Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Babalar Günü. Şimdi ben uyumadım. Hani sahur yaptık. Ondan sonra sahurdan beri ayaktayım. Telefonumun da şarjı bitti. Şimdi birazdan böyle bir iki saat sonra falan abimi kaldıracağım. Ondan sonra bugün Babalar Günü, babama gidip babam için video çekeceğiz. Kanalıma atar mıyım bilmiyorum ama büyük ihtimalle atmayacağım kanala. Hani atarsam da çok az bir kısmını atarım ya da stok yaparım. Aynen bak, stok yaparım şu yüzden, çünkü bütün stoklarım silindi. Dün stok atacaktım. Bir tane 7 saniye challenge yapmıştık. Onu atarken o silindi. Ondan sonra baktım hepsi silinmiş. Çok kötü sinir oldum. Abi hani 6-7 tane stok. Abi böyle bir şey olmaz. Neyse, Sıldırıyor videosu çok beğeni gelmiş, çok izlenmiş de. Sıldırıyor çekeceğim, hani bayağı kötü oynadığım halde bayağı izlenmiş. Hadi beğeni neyse, 5 beğeni mi ne gelmiş, 4 mü 5 mi öyle bir şeydi. Ama abi haftada 37 kere izlenmiş. Tabi size göre az, bana göre çok. <laughs> Neyse. Burayı hatırladınız mı? Evet, ben de hatırladım. Bu arada ne kadar garip bir şey. Arkadaşlar böyle bir yer burası. Böyle ağaç var. Kuşların seslerini de duyuyorsunuz artık ne yapıyorlarsa. Neyse, şimdi bugün Babalar Günü sizin de bildiğiniz gibi. Şimdi babam için video çekeceğim burada. O yüzden buraya geldim. Çok ıssız ve çok güzel bir yer. Ben burayı bayağı seviyorum. Hani gerçekten bayağı seviyorum. Neyse, şimdi videoyu çekme vakti geldi. İftardan sonra babama izleteceğiz. Babam isterse kanala da atarım ama büyük ihtimalle istemez. Babam için video çektim. Hava da çok güzel. Serin bugün abi, çok iyi ya. Hani bu serin havanın tadını çıkartayım diyorum, doğru değil mi? Kimse de yokken şöyle biraz gezeyim, bir camiye gidip geleyim. Neyse, camiye gidip geldikten sonra ağır çekim videosu hazırlayacağız Tuna'yla. Ondan sonra da işte şey yaparım. Neydi? Aa, burası çıkmaz yol. Neyse, yine buradan gideceğim. Action olur. Şu demirin üzerinden atlarım, sorun olmaz, sıkıntı olmaz. Tuna, ben, Süleyman falan böyle tokat atacağız birbirimize. Ondan sonra su balonu patlatacağız. Öyle ağır çekim videosu yapacağız. Oğlum korkuyorum lan.
Abi çok güzel kokuyor burası. Abi muhteşem. Torpak kokuyor, torpak. Arkadaşlar ben şimdi eve geldiğimde film izledim. Ondan sonra uyumuşum.
Bitirdin mi onu?
Sihirbazlar Çetesi mi? Yok, bitirmedim de. Neyse uyumuşum işte ondan sonra. Şimdi uyandım. Wolf Team'de çarımı göstereyim size. Şöyle rütbesi şu. Tek bir gümüş. Hediye kutusuna bakın. Elverici SL var. Ne işte bu X. Bu kadar, neyse biz şimdi bir saat sonra falan gideceğiz. Şey gideceğiz. Ece teyzemlere gideceğiz. İftara çağırdılar bizi. Bir şeyler yapacağız işte. Bu arada Wolf Team'de hani klan aranır. İsterseniz alın beni klana. <coughs> Ulan çok sıkı. 2 saattir bunda duruyorum. Çıkartmaya çalışacağım. Abi çıkmıyor lan. Neyse. Ah, sonunda. Dur şimdi gireyim. Oh be. Feeder. Feeder. Feeder.
Çok yorgunum. Şimdi gittik biz oraya geldik. Xbox vardı. Xbox oynadık. Çok kötü yorulduk. Xbox yorucu değil sanıyordum. Hani böyle elimizle topa vururuz, bir şeyler yapıyoruz. Tenis oynadık. Çok eğlenceliydi. Oh, ama çok yorucuydu. Şimdi videonun montajını yapıp yatacağım. Çok yorgunum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma sağ alttan abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.